Hemen şuradan da paramı da çekeyim artık bir yav. Kaç gündür parayı çekmiyoruz ya. Allah Allah. Alalım şöyle parayı. Cebe koyalım. Ha şöyle. Şuraya şifre mifreyi yazalım. Şöyle şifreyi falan yazayım. Evet. Şöyle tamamdır. Artık ben de bir yere gideyim yani. Yemek falan yiyeyim. Oh be. Gideyim de bir kafede yemek yiyeyim artık ya. Allah Allah. Şöyle Allah. Her yerde kasaptan almadık herhalde. Bismillah. Her yerde kasaptan alsaydık zaten. Şöyle. Kafeye de geldik. Kredi kartındaki tüm parayı da çektim ya. Cebimde kalsın yani. Eve koyarız kasaya sonra. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ya ben bir yemek alacağım da neler var acaba, menüyü bir verseniz.
Etimiz var.
Et, sos işte. Tamam, ben ikisini de alayım, yanında bir içecek.
Kola mı aldın?
Kola alalım ya, kola aynen. Öyle olsun. Oh. Oh, sağ olun, sağ olun. Elinize sağlık. Elinize sağlık, elinize sağlık. Çok güzel yemekleriniz var. Verin bakalım bana. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Çok iyi. Şu kola bitti. Şu hot dog'u da yiyeyim. Gideyim. Hemen hesap edeyim. Beyefendi borcumuz ne kadardı? <laughs>
Ben hesaplayayım.
Hesaplayın, bekleyin. Ben de paraları çıkarayım. Lan para yok lan cepte lan. Lan para nerede? Bekleyin bir bakacağım. Lan nerede bu? Düştü mü? Bir bankaya gitsem mi? Yok ya. Şimdi hırsız falan der. Ne yapacağız?
150 TL. Kartına.
Yani kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Gidin lütfen gidin. Gerçekten paramı unuttum. Param yok, hayır. Kaçmalıyım bu adamdan.
Gel buraya, gördüm seni, gel buraya.
Lan bugüne geldi başım Allah. Koş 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 koş. Metroya bineceğim. Abi benim nasıl param yok oldu ya bir anda. Allah'ım ya. Lan!
Ah, gel buraya, gel buraya.
Başımın belası nereden geliyor ya? Hemen şu gizli yere gireyim. Oğlum nereden benim param gitti zaten ya. Ya hemen eve gideyim ya. Of, polisler beni bulmamalı.
O adam onu alıyor. Kaybol.
Of ya of. Nereden? Benim param ne? Lan. Lan polis var. Hızlı koş koş. Allah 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 Allah. Koş geliyor koş. Evim neredeydi benim? Lan. Aa! Polis geldi, polis geldi. Hayır, hayır, hayır. Aa! Aa.